Sözlerime başlarken bundan 31 yıl önce Kerkük'te Altın Köprü katliamında hayatını kaybeden Türkmen kardeşlerimizi bir kere daha rahmetle anıyorum. Milleti unutan, halini görmeyen, milletin feryadını duymayan sarayın kibirlisi işte bu duruma da bir şifa reçetesi veriyor. Millete akşam yatmadan manda yoğurdunu kestane balıyla, Medine hurmasıyla ve yulafla karıştırıp yatmadan şifa niyetine nasıl yediğini anlatıyor. Bugün bu ülkede saraylılar açlıktan verem olana kestane balı yediyorlar. Ne diyelim? Yoksulluk kader olamaz, kader değildir. Firavunlar bile böyle gaddar değildir diyor ünlü şarkıcımız. Tok açın halinden anlamaz, sarayda milletin halinden anlamaz. Hadi bizi dinlemiyorsunuz. Kendi arkadaşlarınızın sesini dinleyin. AK Parti'nin meclis başkanlığını da yapmış kurucularından biri daha 2 gün önce Evliya Çelebi dağlarından yağ, ovalarından bal akan memlekette yağların, balların fiyatına erişemediğimiz bu günleri görse kahrından ölürdü dedi mi? Dedi. Ne diyor büyük şair Tevfik Fikret? Bu sofracık efendiler ki iltikama muntazır, huzurunuzda titriyor şu milletin hayatıdır. Şu milletin ki mustarip, şu milletin ki muhtazır, fakat sakın çekinmeyin, yiyin, yutun hapır hapır. Saraydaki menüleri sindirmek için şifa reçeteleri olanlar bu ülkede yedikleri kul haklarını sindiremezler. Maalesef bunun için bir şifa reçetesi daha icat edilmedi. Değerli basın mensupları, sarayın kibirlisi manda söğüt dalına yuva yapmış, yavrusunu sinek kapmış, sütü de yoğurdu da bana kalmış derken asgari ücretliler, dar ve sabit gelirli milyonlar hayat pahalılığı altında her gün biraz daha eziliyor. Ülkeyi yönettiklerini sananlardan her gün bir başka ses yükseliyor. AK Parti'nin milletvekilleri asgari ücret sene ortasında artacak derken Çalışma Bakanı asgari ücrette artış tartışmalarını anlamlı bulmuyorum diyordu. Sonunda sarayın kibirlisi de çıktı. Daha 3 ay oldu. Sene ortasında bakarız dedi. Buradan çağrıda bulunuyoruz. Ülkeyi mahkum ettiğiniz bu enflasyonda milleti hayat pahalılığına ezdirmemek için başta asgari ücret olmak üzere tüm maaş ve aylıkların artık her ay gerçekleşen enflasyon nispetinde arttırılması gerekiyor.
Çünkü emekçinin, emeklinin daha alın teri kurumadan eline geçen para buharlaşıp gidiyor. Bilhassa gıda enflasyonu gibi, ulaştırma gibi, sağlık gibi zorunlu ihtiyaçların fiyatı bu denli yüksek seviyelere çıkmışken ücret, maaş ve aylık artışları daha fazla geciktirilemez. Geçtiğimiz günde genel başkan vekilleri yine çıktı, çiftçiye maliyete bakmayın, deliler gibi ekin, dağı taşı ekin diye akıl verdi. Bu maliyetlerle, bu desteklerle çiftçinin ekim yapması için gerçekten de deli olması gerek. Bunların saçmalama hızına artık yetişemez olduk. Çiftçi de tarlasını ekecek hal mi bıraktınız? Gübre fiyatı katlanmış, tohum fiyatı katlanmış, ilaç fiyatı katlanmış. Geçtiğimiz yıl Ramazan öncesinde 780 liraya dolan traktör deposu bugün 2850 liraya doluyor. Saray bu işleri bırakmış, Afrika'da, Sudan'da tarım yaptırabilmek için şirket kurduruyor. Şirketin sermayesi 66,5 milyon lira. Ortaklık yapısı %80'i TİGEM'e, %20'si de Sudan Tarım ve Ormancılık Bakanlığı'na ait. Şirketin tek bir personeli var. Bu tek bir personele karşılık 7 tane de yönetim kurulu üyesi var. Herhalde bu 7 yönetici o bir tanecik personellerini sırayla yönetiyorlar. Ona gözleri gibi bakıyorlardır. Öyle ya, bu yönetim görevi için 7 yönetim kurulu üyesine 2020 yılında ödenen huzur hakkı ve ikramiyelerin toplamı 416.695 lira 74 kuruş. Çiftçi adeta değirmen taşının arasındaki buğday gibi ezilmiş, limon gibi sıkılmış bahane, huzur hakları, ikramiyeler şahane. Bugün bu ülkede millet açtır, aç. Emeklilerimiz, emekçilerimiz, dar gelirlerimiz ekmeği 3 kuruş ucuza almak için kuyruklardadır. Vatandaş patatesin, soğanın, yağın ucuzunu bulabilmek için market market dolaşmaktadır. Tarlada buğday yok, değirmende ucuz un yok, fırında ucuz ekmek yok. Bu ülkeyi bu hale getirenlerde de maalesef utanma duygusu yok.